Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillahi ve alih. Namazı vaktinde kılmayanların zararlarını dün işledik. Dünyada zararları, yüzünde nur olmaz, ömründe bereket olmaz. Senelerce yaşar ama bir şey yapamaz. Ahirete bir yatırım yapamaz. Bereketsiz bir hayat sürer. Duası kabul olmaz. Mümin kardeşleri kendisine dua, dua emanet etse o da kabul olmaz. Diğer yaptığı ibadetlerin sevabında mutlaka bir eksiklik, bir şey olur. Yani diğerlerine de tesir eder namazı olmaması. Şimdi bugünkü dersimiz namazın, namaz kılmayanların ölüm anında olan üç zararından bahsedecek. İlmihal kitabımız Mızraklı İlmihal'de bir aç, susuz ve hakir bir şekilde ölür. Allah etmesin. Bu da çok zor. Bu dünyada en önemli zaman dilimi nedir? Son zamanımızdır. Ölürken hatime, sonuç, sonuç bölümündü, bölümünde aç, susuz ve hakir bir şekilde ne ölür. Ne kadar yemek yese doymaz. Ne kadar su içse kanmaz. Evet. Allah bizleri namazsız etmesin, evlatlarımızı, nesillerimizi namazlı eylesin.
Amin. Amin.
Kabirde olan üç zararı. Namaz kılmamanın, namaz kılmayanların başına gelecek işler. Kabri kendisini sıkar, kemikleri birbirine geçer. İki, kabri ateş dolar. Üç, onun üzerine bir yılan musallat olur. Onun adına Akra derler. Efendim, Akra. Onun elinde bir kamçı olur ki ateşten bir vursa yerin dibine geçer, yine çıkar, yine vurur, yine çıkar. Bu şekilde azap görür. Allah korusun. Tez zamanda namaza başlamayı, kılmayanlara başlamayı nasip eylesin.
Amin.
Mahşer yerinde olan dört zarar. Bir, Allah'ın mahkemesinde hesabı şiddetli olur. İki, bu hesap şiddetli olunca ve sonuçta Yüce Allah'ın gazabına müstahak olur. Üç, cehenneme dahil olur. Dört, alnında üç satır yazı yazılır.
Birinci satırda bu kimse Allah'ın gazabına müstehaktır diye. Malumunuz suçlulara değişik elbise giydiriyorlar. Saçlarını bir şekilde e, kesiyorlar. Efendim değişik değişik muamele yapıyorlar dünyada suçlulara. Kelepçeler. İşte birinci satırda bu kişi Allah'ın gazabına gazabını hak etmiştir. İkinci satır. Bu kimse Allahü Teala'nın hakkını, Allah'a karşı görevini zayi etmiştir. Görevini yapmamıştır. Üçüncü satır. Sen Allah'ın hakkını zayi ettinse bugün de Allah'ın rahmetinden uzak, uzaksın diye yazılmıştır. Allah korusun. Evet. Mızraklı İlmihal'in yazarı şöyle bir e, sözle bitiriyor. Namaz dinin direğidir. Bir Adem namaz kılar, dininin direğini diker. Üzerine sayaban gölgelik olur, altında sığınır, çadırını kurar, dinini kurar. Altında, o çadırın altında selamet bulur. E, direği olmazsa dinini yaşayamaz, dini. Evet. Burada kalalım inşallah. Konu anlaşılmıştır. Rabbim güzel namaz kılmayı, dikkatli namaz kılmayı, huşu. Kad eflehel mu'minun. Müminler kurtuldu. Bakın müminler kurtuluşa ermiştir. Ellezînehum fî salâtihim khâşi'ûn. Onlar ki namazlarını dikkatli kılarlar. Farzına, vacibine, müstehabbına, sünnetine, müstehabbına uyarak ve dikkatli, gönlünü toparlayarak kılarlar. Bunu hemen söylüyor. İmandan sonra namazları söylüyor. Rabbim kılmayı nasip eylesin. El Fatiha.
Amin.
Amin.